Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bundan önceki videomda sizler için buğday başağı modeli hazırlamıştım ve bununla bir kazak başladığımı ve model çok hoşuma gittiği için sizlerle paylaşmak istemiştim. Modeli çok iyi anlamak istiyorsanız eğer bir önceki videomdan faydalanabilirsiniz. Çok, orada çok detaylı anlattım arkadaşlar. Kazağım beş ilmek ve katlar üzerine kurulu arkadaşlar. beş ilmek artı iki kenardaki ilmekler için doksan iki ilmekle hazırladım. doksan iki ilmekle otuz sekiz ve kırk bedene göre ayarlanmış bir kazak arkadaşlar. Normalde kazak boyunu yaparken arkadaşlar bir şiş dört parmak olduğunu normalde burada koltuk kesimi yapacaktık. Fakat bu düşük kollu bir kazak olacağı için bir şiş dört parmak olduktan sonra yaka kesimine geçtim arkadaşlar. Yaka kesimi için benim e, kazağım şu şekilde göstereyim, daha rahat anlayacaksınız. Benim kazağım doksan iki ilmek olduğu için arkadaşlar ortada altı tane kestim. doksan iki ikiye bölüyorsunuz ve altı çıkartıyorsunuz. kırk üç bu tarafta, kırk üç bu tarafta kalacak şekilde seksen altı ilmek yapıyor. altı tane de ortada kestim. doksan iki ilmek yapıyor arkadaşlar. altı tane ilmek kestikten sonra bir bir keserek yanlardan bu şekilde bir V görünümü verdim arkadaşlar. otuz beş ilmek kalıncaya kadar her sırada bir kestim. otuz beş ilmekten sonra bir kestim, bir normal ördüm. Bir kestim, bir normal ördüm ve e, V yakamız bu şekilde oluştu arkadaşlar. Şimdi sizlerle birlikte hem modeli hatırlamak amacıyla hem de modelin e, kesimin nasıl olduğunu göstermek amacıyla tekrar beraber örelim arkadaşlar. Öncelikle ilk ilmeğimizi örmeden alıyoruz arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş tane düz. İpi öne aldım. iki tane haroşa. Örmeden aldım. Tekrar ipimi öne aldım. iki tane haroşa ördüm. bir, iki, üç, dört, beş. İpi öne aldım. iki tane haroşa örmeden aldım. İpi öne aldım tekrar. iki tane haroşa. Kesim yaptığımız yere kadar bu şekilde devam edelim. Şimdi sıra sonuna kadar ördüm arkadaşlar. Normalde kazağımızın bu tarafından keserken örneğimizin ön tarafında. Ama bu sağa doğru kesileceği için modelimizin arka tarafından kesme işlemini yapıyoruz arkadaşlar.
Bu işlemler altı kesip diğer taraf bittikten sonra bir sıra örüp sonraki sırada kesiliyor arkadaşlar. Kesme işlemini hiç bilmeyen arkadaşlar için iki tane ilmeği birden aldım arkadaşlar ve haroşa olarak kestim. Çünkü arka taraf modelimiz sürekli haroşa olarak örülüyor. Bu sırayı tamamen haroşa olarak tamamlayalım. Sıra sonuna kadar geldim. Modelimizin ön yüzündeyiz. Modelimizin ikinci sırasındayız arkadaşlar. İlk sıramı örmeden aldım. Şu iki tane ilmeği şu şekilde şişimle e, bollaştırdım biraz. İkinci ilmeğin içinden girip birinci ilmeğin içinden çıktım ve ilmeği içinden geçirerek bir kestim. Başını doluyorum. Düz örüyorum. Başını doluyorum. Şu iki ilmeğin yönünü çeviriyorum arkadaşlar. Ve başı dolanmış şekilde ipimi ikisinin içinden geçirip kestim. İki haroşa örmeden al. İki haroşa ve tekrar iki ilmeğimi bollaştırdım. Şişimi içinden geçirip kestim. Başını dola, düz ör. Başını dola, iki ilmeğin yönünü çeviriyorum. İp önde iki tane haroşa, örmeden al. iki tane haroşa. Sıra sonuna kadar bu şekilde devam edelim. Modelimizin arka tarafındayız. Ee, dediğim gibi otuz beş ilmek kalıncaya kadar her sırada arka tarafta kesme işlemi yapacağız arkadaşlar. Az önceki sırada kesmiştik. Tekrar modelimizin arka tarafında ilmeğimizin iki tanesini aldım ve bir kestim. Ve bu sırayı tamamen haroşa olarak tamamlıyoruz. Sıramı tamamladım. Modelin ön yüzündeyiz. Üçüncü sıramızdayız arkadaşlar. Üçüncü sırada artık işlemler tekrarlanıyor. Örmeden aldım ve düz olarak örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş tane düz ördüm. İpi öne aldım. iki tane haroşa. Örmeden aldım üçüncüyü. Tekrar ipi öne aldım. iki tane haroşa. İp arkada bir, iki, üç, dört, beş tane düz ördüm. Sıramızı bu şekilde tamamlıyoruz. Tamamladıktan sonra aynen örgümüzün arka tarafında hani bir kesiyoruz ya arkadaşlar, iki tanesini birden alıyoruz. Aynı kesme işlemini yapıyoruz ve modelimiz hep sürekli bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. Şöyle yakından göstereyim. Modelimizin Duruş şekli bu şekilde olacak. Ve otuz beş ilmek kalıncaya kadar modelimizin arka tarafında hep sürekli bir bir keseceğiz. otuz beş ilmekten sonra bir keseceğiz, bir normal öreceğiz. Bir keseceğiz, bir normal öreceğiz. Ta ki yirmi ilmek kalıncaya kadar bu işlemi tekrarlayalım ve bitmiş halini hep beraber görelim. Ben kazağımızın ön kesimini ve arka kesimini, yaka kesimini bitirdim arkadaşlar. Ee, çok muntazam durdu. Dikişsiz. Bakın şöyle hiç dikiş izi yok. Bunu nasıl yaptım? Şöyle tersine çevireyim. İki ucu birleştirerek bir bu ilmekten bir bu ilmekten olmak üzere sırayla e, tığla sık iğne yaparak arkadaşlar sadece kol kesimini bırakıp kol kesimi dışındaki omuzları ve kenarları bu şekilde tığla tığladım arkadaşlar. Şimdi e, yakamızı yapmaya geldi sıra. Yakamız için tam şu orta noktadan ilmek çıkartacağız arkadaşlar. Yine tığ, e, şey tığla e, şu şekilde yardım alabilirsiniz. İçten sonra bunu bağlayın. Şimdilik gevşek bağlıyorum. Sonra bunu içte yürüterek götüreceğim arkadaşlar. Bu şekilde her ilmeğin içinden şişimizi geçirip bir dakika tığ yardımıyla yapalım. Biraz zor olacak ilk sıra. Birkaç tane bununla yapalım. Sonra şişle devam ederiz. Her ilmeğin içerisinden bir tane ilmek çıkartarak, eğer yakanız bol olduysa, gözünüze bol gözüküyorsa bir ilmek atlayarak yapabilirsiniz. Yaka toparlar kendisini. Daha şık durur. Bakın bu şekilde.
Dönüyoruz. Buradan arka tarafı bu e, ilmek çıkarttığımız noktaya kadar yapıyoruz arkadaşlar. Bu noktaya kadar bu şekilde ilmek çıkartalım. Tekrar görüşelim. Kazağımızın boyun kısmından ilmekleri çıkardıktan sonra şu şekilde arkadaşlar bir ters bir düz şeklinde lastik ördüm. Yakamızın devrik yaka olabilmesi için şöyle göstereyim. Bir ters bir düz belli bir süre ördükten sonra yaklaşık iki parmak kalınlığı, iki parmaktan biraz fazla bir sıra haroşa ördüm tamamen. Sonra çevirdim, arka tarafında bir sıra haroşa ördüm ve üstüne tekrar bir ters bir düz yaparak devam ettim. Aralarda arttırmalar yaptım arkadaşlar. Yaklaşık yakamızın bu kısmında bir on tane arttırma yaptım. on tane bu tarafta arttırma yaptım. Şuradaki yaptığım haroşaların amacı yakamızın bu şekilde kıvrılıp şekil alması için arkadaşlar. Ee, bu şekilde hazır gömlek yakası şeklinde e, V yakamız oldu. E, bugün bana ayrılan süre burada sona erdi arkadaşlar. Anlamadığınız bir nokta olursa yorumlarınızda sorabilirsiniz rahatlıkla. E, yorumlardan sizlere yardımcı olmaya çalışacağım. Videomuzun ikinci bölümü e, kazağımızın kollarını yapacağız arkadaşlar. Dikişsiz yapacağız. Yakayı nasıl dikişsiz yaptıysak arkadaşlar. E, hatırlarsanız eğer buraları da dikiş, dikişsiz yapmıştık. Bakın hiç dikiş izi yok arkadaşlar. Tamamen her taraf örnek gibi duruyor. Tığlamıştık. Kollarında dikişsiz başlayacağız arkadaşlar. Üstten başlayacağız. Aşağı doğru ilerleyeceğiz. Normalde hani bilek kısmından başlayıp yukarı doğru ilerleyip sonra dikeriz ya. Dikme olayımız tamamen olmayacak bu kazağımızda. Kol kısmından başlayıp aşağı doğru ilerleyeceğiz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.